Bu topraklar bereketli topraklar. Bu topraklarda doğmadı mı medeniyet? Bu topraklarda değil mi on iki bin yıllık tarih? Bu topraklarda değil mi ilk eğitim? Bu topraklarda büyümedi mi ilk buğday? Güneş ilk buradan doğmuyor mu? Birçok öğretmenin ilk görev yeri değil mi burası? Birçoğunun köy öğretmenliğiyle tanıştığı ilk yer. Hadi gelin tanışalım köy öğretmenlerimizle. Anlatalım, bulaştıralım, sıfır noktasından yola çıkalım. Can suyu olmak, can sularını bulmak için. Anadolu'nun her yerinde görevini onurlu bir şekilde sürdürmeye çalışan, en zor anlarda okuluna giden, bilmedikleri dil, kültür ile karşılaşan, soba yakan, kar küreyen, bir taşı bile materyal olarak kullanan, okulunun hem müdürü, hem temizlik görevlisi, hem bahçıvanı olan, öğrencilerine hep daha fazlasını sunabilme uğraşında bulunan ve ülkemizin geleceğini, çocuklarımızı en iyi şekilde eğiten fedakar insandır köy öğretmeni. İşte bu yüzden bir meslekten daha fazlasıdır öğretmenlik. Üniversite sıralarından Anadolu'nun ücra köşelerinin birinde mesleğe başlayacak olan öğretmen birçok zorlukla karşılaşmaktadır. Bu değerli mesleğe başlayacak olan öğrencilerin önlerinde onlara ışık olacak iyi örneklere ihtiyaçları vardır. Oysa ki bu zorlukları aşan ve gittiği yeri güzelleştiren, çocuk bahçesine çeviren birçok öğretmenimiz bulunmaktadır. Can Suyu, orada bir köy var uzakta diyerek köy okulunda öğretmenlik yapmış ya da yapmakta olan ve fark yaratan, ilham kaynağı olan öğretmenlerimizin başarı hikayelerini hem diğer köy öğretmenleriyle hem de öğretmenlik mesleğine yeni başlayacak olan üniversite son sınıf öğrencileriyle paylaşacağız. Tarihin sıfır noktasından geleceğe, gelecek köyde köy öğretmenlerinde. Can suyu olmaya var mısın öğretmenim?